Müzik çalışırken
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir tane ev yapımı yapacağız şimdi.
Bana ne acaba hocam zannediyor? Ama
Neydi? Bir saniye.
Bayan Tuda gece müzikle ilgilenir miydi?
Evet arkadaşlar, geldik. Şu şunu aldık. Şimdi güzel bir ev yapımı. on beş tane vlog çekeceğiz. bir, iki, üç, dört,
Aa! Ve siz bunu söyledikten sonra gitti, öyle mi?
beş,
Evet, gitti. Neptün, Neptün, Neptün.
altı, yedi,
Peki bu bir ipucu olabilir mi Neptün? Bir başvuru formu.
sekiz, dokuz,
Danduni Müzik Okulu yetenek sınavı başvuru formu.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Tabii ki olurdu. Konuyla ilgili hemen Misis'ten bilgi almamız lazım.
Büyük usta
Evet arkadaşlar, şimdi arkadan da yirmi tane çekeceğiz.
kariyerinin ilk döneminde bilinen bir ninni Danduni Danduni Dastana şeklinde söylemiştir.
yirmi tane çekik hemen. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört.
Danduni dan da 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 la.
Durun arkadaşlar, hemen geliyorum.
Müzik kariyerini bırakıp olmayı seçmiş bir okul açmıştır.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu kaç oldu? Dur bekleyin.
Bu okulda birçok
Bir, bir, iki, üç.
yetiştirmiştir.
Allah, şuradan da.
İki sene önce mezun olduğum vardı.
Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Görecektiniz. Muhteşem, muhteşem. Hocam, bu sene açtığımız sınava girdi. Nasıl hocam?
on üç, on dört, on dört,
Sınavda iyi mi notları? Yani bir ışık tutuyor musunuz?
on dört,
Yani bir bülbül, bir sümbül, yani ne bileyim bir...
on dört, on, Allah, on beşi yapacaktık.
bir e, size açık konuşacağım. Evet hocam.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Gecenin müziğe pek yeteneği yok. Hocam. Sınavda karga karga dedi şarkısını söyledi ve bütün öğrenciler kaçtı.
Şimdi buradan da bir on beş çekeceğiz. bir, iki, üç, ay dokuz, dört, beş, altı, yedi,
Çok ilginç bir detay. Bence, bence gece daha yetenekli olduğu başka bir alanda çok daha başarılı olabilir.
sekiz, dokuz,
Kesinlikle bence de hocam. Ee, hocam
dokuz. Şimdi buradan da bir on beş çekek.
güzel.
bir, iki, üç,
Demek beni bulmak için buralara kadar geldiniz ha?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet. Bayan Tuda seni çok merak etti. Sabahları canlı tıklatmadığın için çok üzgün. Ama benim sesimi tekrar duymak istemediğini düşünüyorum. Hayır, hayır. Bayan Tuda sadece senin başka alanlarda daha yetenekli olabileceğini düşünüyor. Benimle hala arkadaş olmak istiyor mu yani?
Kaçtı?
Evet, kesinlikle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Eve gittiğimiz Bay Tuna sürekli kapımızda izliyordu. Gece gece gece.
on bir, on iki,
En iyi arkadaşım neredesin? Yok. Kimse tıklatmıyor artık camımı. Gece? Gece. Gerçekten de beni çok özlemiş canım arkadaşım.
on iki, üç, on dört, on beş.
Ben hep şarkıcı olmak istiyordum ama sonunda buna yeteneğim olmadığını anladım.
Şimdi şuraya bir kapı yapacağız. O yüzden şöyle bıraktık boşluk.
Ne yapacağım peki ben şimdi? Ha? Sevdiğin ve iyi olduğun başka şeyler vardır mutlaka.
Hop.
Evet.
Şimdi çalıyı alıyoruz.
Bak mesela Bayan Tuna bize senin uçmayı çok sevdiğini söylemişti.
Hemencik çalılar, çalıyı alak.
Evet evet uçmayı çok severim.
Çalı neredeydi?
Harika. E madem bu kadar çok seviyorsun, pilot olabilirsin.
Çalı nerede? Ha?
Ben herkes için en iyi olan budur.
Ben? Heh.
Şimdi hemen kanatlarımı açıp Tuna'nın yanına uçacağım.
Meşe yaprak. Unuttum yaprak.
Bakalım bu pilot olma fikrine o ne diyecek?
İlk önce şuradan başlayak. En kolay yöntem bu arkadaşlar. Ben şöyle yapak. Gördüğünüz gibi. Hemencik şöyle yapak. Diyor ben bir abone olmayı unutmayın. Hoppa. Hoppa şöyle yapak hemencik. Yok, burada yoktu arkadaşlar. Sadece buraya kadar. Şimdi şuradan yapacağız. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Hoppala. Ben bunu yapmanız, yapmanız lazım. Oturumum vardı, benim kilitlendi. Ama iyi ki de bunu bulmuşum. Sunucudan baktım, öğrendim. Hoppa.
Bu programı ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Bak geldik şimdi havuzun derine. Arkadaşlar şimdi şunu aldık.
Bak dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle yapıyoruz. Şuradan dönüyoruz.
Bir tarafa da kendinizi yakın görüp bir bakacaksınız. Bir de hani empati diyoruz ya, bizim hiç yapmadığımız, hayatta hiç ortaya koymadığımız.
Oraya sonra çimen yerleştiriyorum.
Ya bak bir şey söyleyeceğim sana. Ee, Mourinho maymun gibi zıpladılar ifadesini kullandığı sırada aklına ırkçılık gelmiş mi? Çok ayıp ya. Bu nasıl ifade geldi mi?
Bak.
Senin geldi mi aklına ırkçılık?
Hoppala.
Ya, ya zorluyorum bak.
Şeyde, Yusuf kötü oynasaydı beni öldürürdünüz.
Peki dönelim.
İki blok aşağıya.
Mesela bu da bir e, tepki toplayan bir
Önce şöyle kazak.
Eleştirisi kötü kötü öldürürdünüz. Onun ta eleştiri. Ya şimdi ona bir şey söyleyeceğim.
Mesela burası, burası Hayır, ben ya ben Mourinho'yu savunmak, Okan Hoca'yı savunmak değil.
Mourinho'yu savunuyorsun.
Şimdi dün Mourinho bence kafasında maç sonu bir metafor oluşturdu.
Hoppala arkadaşlar.
Burası bir orman, bu ormanda evet, e, ayakta kalmak zor vesaire.
Şöyle yapak.
Oradan işte maymuna geçti falan.
Kaç kaç haftalar mı kaç haftalar mı günler mi ne video gelmiyordu.
Bir metafor oluşturmuş kafasında Mourinho dün ve bu metafor üzerinden gitti. Yani orman benzetmesi de orman e, dediğin şey güzel orman da vardır, vahşi orman da vardır.
Bence bu evi beğeneceksiniz. Sonra görmeniz lazım.
Ya jungle derken aslında e, bunu sen benden daha iyi biliyorsun.
Yani
Türkçe çevirdiğin bir e, daha içine hiç girilmemiş vahşi orman gibi değerlendirilir gibi düşün.
alta girmemiş
Vahşi orman. E, bilmediğin insanlar var falan gibi bakıyorsun.
Hoppala.
Bu bir e, tarzdır, kabul ederiz, edemeyebiliriz. Bu tarzı sezon başından beri geldiğinde de bir şekilde sert, e, bize çok sevimsiz
Hoppala arkadaşlar.
bizim kültürümüze yakın değil.
gelen, çok yakın olmayan
Şimdi Premier Lig'de
وذلك على لسان الرئيس الروسي فلاديمير بوتين. هذا الافتتاح ساعد في اعتماد مجلس الأمن الدولي مشروع القرار الأمريكي الذي يدعو إلى نهاية.
Hoppala.
Bir haber kaynağından alınan bilgiye göre... Aa, böyleymiş. Bu haberin gerçek olduğundan emin misin abi?
Elbette. Sonuçta internette paylaşılmış işte.
Ee yani? İnternette Paylaşılan her şey gerçek mi?
Değil mi?
Tabii ki değil.
İyi de bunu bizim sınıftaki herkes paylaşmış.
Arkadaşlar.
Aa, e, evet, paylaşılmaya da devam ediyor.
Ve ülkenin dört bir yanına yayılmış. Bakın.
Bak işte, herkes paylaşıyorsa doğrudur.
Tam
Saat önce ya da Vodafone beş buçuk G teknolojisinin eş zamanlı bağlantısıyla
Hoppa. Arkadaşlar.
Geldiniz mi? Biz de sizi bekliyorduk. Hadi başlayalım.
kızlarımız milli takımla aynı sahada. Milli takımımızın tüm hareketleri özel bir oyuna aktarıldı. Kızlarımızın da yaptığı her hareket anlık olarak oyunda hayata geçirildi.
Bu kızlar gerçekten iyi. Kızlar, bugün bizden de iyi olacaksınız.
Vodafone beş buçuk G teknolojisiyle hayalleri gerçeğe dönüştürmek birlikte mümkün.
Hoppala.
Şimdi on bin kişilik bir ekibimizle Türkiye'yi beş buçuk G'ye hazırlıyoruz.
Arkadaşlar.
Aa, Pelin Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, Pelin Hanım?
Of. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapıyoruz havuzu. Şimdi bu tarafa doğru bir tane bir merdiven yapıyoruz. Hoppala. Hoppa. Arkadaşlar. Şimdi havuz yaptıktan sonra gerek şu merdiven. Şimdi buna ne kullanacaksınız diyorsanız tabii ki de buraya gelip şunu alacaksınız. Ve ve böyle yapacaksınız. Hoppa arkadaşlar. En zor çatı, o yüzden çatıyı size göster göstermeyerek yapacağım. Çok uzun sürüyor.
Hoppala arkadaşlar, şimdi şundan alacağız. Şunu aldık. Şunu aldık. Hoppala şöyle yerleştiriyoruz. Hoppala arkadaşlar, şöyle yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapıyoruz. Şura boş kaldı. Bana. Evet arkadaşlar, uzun süreceği için ben video durdurup size gösteririm. Evet arkadaşlar, ev bitti gördüğünüz gibi. Şu merdivenlerden kullanın. Ondan sonra bu odunlardan kullanın. Kare cam kullanın. Bunlardan kullanın. Aynı şekilde bu. Havuz aynı. Burayı da sandık odası yaptım. Allah. Gördüğünüz gibi. Bu ev şehirde de var. Ben size göstereyim dedim. Evin içi de böyle. İçini görün. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bye.